Derin bak sana bir tane ne gelmiş, sürpriz gelmiş. Gel açalım bak. Ablay baba açıyor.
Derin.
Ay Derin ne geldi bak.
Çok sevecek.
Hii, pembe bir tane bir şey var orada Derin. Ay çok sevinecek Derin.
Vay. Dur bakalım şöyle çıkartayım.
Suyunu koyuyorsun.
Bak ablay baba çıkartıyor şimdi. Ay Derin o ne öyle?
Derin bak.
Aa Derin baksana çok güzel.
Ay. Çok güzel.
Ay Derin'in arabası geldi. Derin gel. Hananan yapacağız bak.
Bak tekerlekleri burada.
Aa tekerlekleri var.
Direksiyonu burada.
Vav yapışkanları bile var bak. Plakan bile var Derin. Aa kornası var. Ay çok güzel. Gel tekerleklerine bak Derin. Gel bunları yapacağız şimdi. Aa kim var orada? Derin kim var orada? <laughs> Ay ablası mı var? Deniz ne yaptın öyle? Aa çok güzel olmuş. Deniz kutunun içine girdi.
Ben yine araba oldum.
<laughs> Evet. <laughs> Kaldırayım mı kutuyu? Oo, ağırsın bayağı.
<laughs> Yok, san, sanmıyorum yapabilirim.
Hadi gelin arabayı yapalım bakalım nasıl olacak. Derin hadi kornaya bas. Sen de yap, korna bas. Anan araba geliyor, yoldan çekilin de bak. Bagajın da var Derin. Burada eşyalarını, evet oyuncaklarını koyabilir.
Yemekini koyabilirsin.
Derin sabırsızlandı. Bak baba yapıyor, gördün mü? Bunları da Deniz bunları da sen yapıştırsana. Derin'in arabasını yapıyoruz. Evet Derin gel bak. Radyonu yapıştırıyoruz. Bak çok güzel oldu radyon. Derin bak burada haritam var. Bu haritaya bakarak gideceksin, tamam mı? Evet. Heh, bu da oldu. Bak gördün mü haritanı? Sakın evin yolunu kaybetme.
Ha?
Evin yolunu kaybetme, tamam mı? Ay Derin de yapıyor. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Aferin sana. Yardım ediyor. Ama o oraya değil herhalde. Onu babaya ver, baba yapsın, tamam mı? Derin bak. Bunu yapıştıracağız ama, tamam mı? Bu buradan müzik gelecek, hoparlör, tamam mı? Buraya yapıştıralım. Tamam yapıştırdık. Müzik gelecek buradan Derin. Onu çıkartamazsın. O onun yapışkanı. Hayır yapışkanı çıkarma. Arabamızın farlarını da takıyoruz. Neredeyse bitmek üzere. Bakalım Derin nasıl sürecek mi arabayı? Derin araban hazır. Hadi kemerini de tak. Yola çıkalım bakalım. Ay çok tatlı oldu Derin bak. Beğendin mi arabanı? Kemerimizi de takalım. Direksiyonumuz da. Kornasına bas bakalım.
Gel bakalım.
Hazır mısınız? Hadi bakalım ablası. Oo çok güzel Derin. Yiğizi sen de mi geldin? Yiğizi de geldi. Hadi bakalım. Rahat mı Deniz? Nasıl? Rahat sürülüyor mu? Derine bakalım. Derin.
Derin.
Nasıl, güzel mi Derin?
Derin. Bay bay Derin. Bay bay Derin. Bye. Aa. O ses de çıkartıyor. Derin çok sevdi bence. Derin. Derin. Kornaya bas Derin.
Bak böyle yaptıydım.
Evet.
Böyle elime yap.
Hadi direksiyonu böyle sür, evet. Han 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 yap. Han bip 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 yap hadi. Evet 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 evet. Bay bay yapıyor. <laughs> Oo, çok hızlı gitmeyin arkadaşlar. <laughs>